Mutlu akşamlar değerli izleyenler, spor haberleriyle karşınızdayız. Yabancı oyuncu transferinde henüz somut bir adım atamayan Fenerbahçe'nin 100. yıl bombası David Trezeguet olacak. Başkan Yıldırım büyük oranda anlaştığı futbolcunun işini 19 Temmuz'da bitirmek amacında. Çevrildi. Juventus'un ikinci lige düşürülmesinin ardından kolları sıvayan Fenerbahçe, bonservisi 30 milyon euroyu bulan Fransız golcüyü kiralamak için harekete geçti. Juventus'un bu öneriye sıcak baktığı ve sadece Trezeguet değil birçok yıldızı kiralamayı düşünmesi bu transferin gerçekleşti. Fenerbahçe Trezeguet'in transferini gerçekleştiremezse Brezilyalı Da Silva Moro için düğmeye basılacak. Brezilya'nın Juventude takımında oynayan 23 yaşındaki Samba Giazico'nun da çok sıcak baktığı kaydedildi. Sarı lacivertlilerin efsane başkanı Ali Şen bu akşam saat 22.30'da yayınlanacak Lige Doğru programında transferlerle ilgili çarpıcı açıklamalarda bulunacak. Fenerbahçe'nin 100. yılda yapacağı transferler bu akşam Lige Doğru'da masaya yatırılacak. Sarı lacivertlilerin efsane başkanı Ali Şen, Fenerbahçe'nin 100. yıldaki kadrosuyla ilgili müthiş açıklamalar yaptı.
Çarşamba günü ayın 19'u.
19.07.
19
1907.
19.07'de
Zlatan İbrahimovic alsın işte.
Sen muhabirleri Fenerbahçe Kulübü'ne gönder. 19.07'de Fenerbahçe Kulübü'nde muhabirlerin orada olsun.
19.07 ha 1907.
Çarşamba günü öğlenden sonrası çarşamba günü Fenerbahçe Kulübü'nde çok önemli İtalyanları görebilirsin.
Ali Şen'in uzun süredir yıldız oyuncu transferi bekleyen Fenerbahçeli taraftarlara yabancı transferi için verdiği tarih ve isim bu akşam Lige Doğru'da.
Etrafta olsunlar var.
Fenerbahçe taraftarlar da Fenerbahçe Kulübü'nün etrafında olsun.
Tabii, o.
Çarşamba günü. Bütün gazeteciler de orada olsun. Biraz etrafta olsunlar.
Yalnız başkanım Biz bugün
Benim düşüncemi söylüyorum.
Göktuğ Sevinçli'nin sunacağı, Fenerbahçe'nin efsanevi başkanı Ali Şen ve Sinan Engin'in yorumlarıyla katılacağı Lige Doğru saat 22.30'da TV8'de. Fenerbahçe ile devam ediyoruz. Sarı lacivertliler ikinci hazırlık maçında Ukrayna 1. Lig ekiplerinden Metalurg Donetsk'te karşılaştı. Hücumda iyi bir performans ortaya koyan Sarı lacivertliler sahadan galibiyetle ayrıldı. Fenerbahçe Hollanda'daki ikinci hazırlık maçında Ukrayna ekibi Metalurg Donetsk'te karşı karşıya geliyor. Maçta henüz ilk dakikalar. Metalurg Donetsk atağı, Mendonza dokundu, top ağlarda gol.
Metalurg Donetsk 1-0 öne geçti. Fenerbahçe karşısında son olarak topa dokunan isim Mendoza. Fenerbahçe hata. Tuncay çok klas bir gol attı. Fenerbahçe beraberliği yakalıyor. Tuncay Şanlı'nın golüyle kaleciyle karşı karşıya güzel bir vuruş. Top direğe de çarpıyor. Ve durum 1-1. Bir kez daha atak geliştiren taraf Fenerbahçe. Semih'in vuruşu az farkla out'a gitti. Semih Şentürk görüntüde. Telstar maçında 2 gol atmıştı Semih. Fenerbahçe hata. Tuncay kaleciyle karşı karşıya ve gol. Kendisinin ve takımın ikinci golünü atıyor Tuncay. Fenerbahçe 1-0 yenik duruma düştüğü maçta 2-1 öne geçti. Tuncay'ın iki golüyle. Mendoza, kaleci başarılı. Bir kez daha atak geliştiren taraf Metalurg Donetsk. Mendoza. Durum 2-2. Tuncay ve Mendoza'nın karşılıklı iki golü. Fenerbahçe 2, Metalurg Donetsk 2. Serbest vuruş. Sonuç gelmedi Alex'in vuruşunda. Görüntüler ikinci yarıdan. Fenerbahçe hata son olarak Uğur Boral'a çarpıyor. Kaleciyi yanıltan top ağlara gitti. Fenerbahçe 3-2 öne geçti. Ukrayna temsilcisi karşısında bir kez daha atak yapan taraf Fenerbahçe. Semih Şentürk bu pozisyondan sonuç alamadı. Metalurg hata. Sonuç yok. Rüştü defansta arkadaşlarını kızıyor bu pozisyonda. Maçın skoru Fenerbahçe 3, Metalurg Donetsk 2. Fenerbahçe'den Galatasaray'a geçiyoruz. Galatasaray teklif yaptığı oyuncuların fiyatlarının katlanmasından yakınırken yönetimin Maniche'yi büyük bir hata sonucu elinden kaçırdığı ortaya çıktı. Transferde kaliteli bir ön libero almak için büyük çaba sarf eden Galatasaray'ın Portekiz Yıldız Maniche'yi stratejik bir hata sonucu elinden kaçırdığı ortaya çıktı. Almanya 2006 öncesinde eski oranla yıldızı sönen Maniche ile ve kulübü Dinamo Moskova ile her konuda anlaşıldı. Galatasaray Rus kulübüne 2,5 milyon euro bonservis, Maniche'ye de yıllık 1,5 milyon euro ödeyecekti. İş sadece imzaya kalmıştı. Maniche'nin o dönemde başka talibi yoktu ve Dinamo Moskova'dan ayrılmak istiyordu. Galatasaraylı yöneticiler Gerets'e biraz bekleyelim deyince transfer hayal oldu. Çünkü Portekiz Dünya Kupası'nda coştu ve yarı finale kadar yükseldi. Bu başarıda en büyük pay sahiplerinden biri de Maniche'ydi. Yıldız oyuncu bir kez daha Avrupa transfer borsasının gözde isimleri arasına girdi ve fiyatı 6 katına çıktı. Bu gelişmeler yüzünden yöneticilerin pişman oldukları öğrenilirken Gerets'in de hayalindeki ön liberoyu elinden kaçırdığı için üzgün olduğu öğrenildi.
Intertoto Kupası'ndaki temsilcimiz Kayserispor Yunan ekibi Larissa karşısında galibiyeti kaçırdı ama evine avantajlı bir skorla dönmeyi başardı. Kayserispor UEFA Intertoto Kupası'nda deplasmanda Larissa ile karşı karşıya geliyor. Maçın hakemi Tiziano Pieri, görüntüde Gökhan Ünal var. Geçtiğimiz sezon Süper Lig'in gol kralı ve Ertuğrul Sağlam Kayserispor Teknik Direktörü görüntüde. Kayserispor kullanıyor serbest vuruşu ceza sahasına doğru. Kaleci Christopoulos seken topu kontrol etti. Bir kez daha atak geliştiren taraf Kayserispor ama yan hakemin bayrağı var. Karar offside. Intertoto Kupası'nda Sopron'u eledikten sonra Kayserispor Yunan ekibi Larissa ile karşı karşıya geliyor. Sert bir hareket. Gökhan Ünal'a gerginlik var. Gigax faul yapan isim. İki takımın oyuncuları da o bölgeye geldi ama ortam daha fazla gerilmedi. Gigax bu pozisyondan sonra sarı kart gördü. Hakem Tiziano Pieri'den. İlk yarı 0-0 sona erdi. Görüntüler ikinci yarıdan. Gökhan Ünal'ın ara pası. Orta. Kaleci Christopoulos başarılı. Korner. Görüntüde Christopoulos var. Larissa takımının kalecisi Gökhan Ünal'ın ara pası. Leandro Andres Iglesias. Top bekleyen isim. Arjantin oyuncusu Kayserispor'un ama sonuç gelmedi. Iglesias. Ara pası güzel. Gol pozisyonu. Offside yok. Kale bomboş. Iglesias topu out attı. İnanılmaz bir pozisyon. Iglesias bu pozisyondan yararlanamadı. Offside yok. İlk pozisyonda kaleci başarılı. İkinci pozisyon kale bomboş. Ama Iglesias topu out attı. Şanssız an Kayserispor için bir kez daha izliyoruz. Maçın skoru Larissa 0, Kayserispor 0.
Lige doğru bu haftada gündeme damgasını vuracak. Ege'nin incisi Bodrum'da dev randevu. Fenerbahçe'nin efsane başkanı Ali Şen, İmparator Sinan Engin ve Göktuğ Sevinçli Bodrum'da yine bir araya geliyor.
Denecek ki Zico Japonya eleneli işte 10 gün oldu. Zico neden yeni imza attı? Mesela bu bir kafalarda soru işareti. Yani sen o zaman Scolari'yi, Lippi'yi, şunu bunu alamadın da mı Zico'ya kaldın diye bir soru sorulacak değil mi? Yani bunlar şimdi konuşmaya başlandı bile zaten yani.
Geçtiğimiz hafta yaptığı açıklamalarla kamuoyunun gündemini oluşturan efsane başkan Ali Şen'den Fenerbahçe ile ilgili çok çarpıcı açıklamalar.
Fenerbahçe taraftarı dedi ki ya bizim başkan Sezon açılıyor, başkan yok. Sezon açılıyor, antrenör yok. Fenerbahçe taraftarında şüphe yok. Endişe yok. Neden? İnanılmaz güven var Aziz Yıldırım. İnanç var Aziz Yıldırım.
Beşiktaşlı taraftarların sevgilisi İmparator Sinan Engin'den siyah beyazlardaki son gelişmelerle ilgili ilginç yorumlar.
Nobre'yi alıyorsun. Ha, kötü transfer değil Nobre. İyi bir transfer. Bakıyorsun geçen sene verdiğimiz isim Delgado.
Bobo kaldı mı?
Kaldı bir de Bobo. E şimdi sen burada yani kendinden niye bir oyuncu getiremiyorsun? Niye bir oyuncu yaratmıyorsun? Şimdi Tigana'ya bunu sormak lazım.
Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ve Trabzonspor'un hazırlık maçları ile ilgili yorumlar, çarpıcı görüntüler Göktuğ Sevinçli yönetimindeki Lige Doğru'da. Lige Doğru bu gece saat 22.30'da TV8'de.
Şimdi de Avrupa'dan derlediğimiz haber turunu izliyoruz. Arsenal'ın yeni gözdesi Baptista. Transfer sezonuna Rosicky'yi alarak başlayan ancak devamını getiremeyen Arsenal, Real Madrid'in yıldızlarından Baptista'ya gözünü dikti. Wenger geçen sezonda transfer etmek istediği ancak son anda Real Madrid'e kaptırdığı Brezilyalı futbolcu için 15 milyon euro ödemeye hazır. Gelecek sezon kadroda revizyona gitmeyi planlayan Real Madrid, 29 yaşındaki futbolcuyu satmaya sıcak bakıyor. Başladı. Arsenal, İtalya'nın en iyi kanat oyuncularından biri olan futbolcu için 12 milyon euro bonservis bedeli önerdi. Ancak Juventus'un Camoranesi'yi kiralamayı düşündüğü belirtildi. Real'den Kaka'ya 35 milyon euro. Serie A'ya eksi 15 puanla başlayacak olan Milan'da Kaka'nın ayrılmak istediğini açıklamasından sonra Real Madrid Brezilyalı futbolcu için önerdiği rakamı 35 milyon euroya çıkardı. Milan'da Şampiyonlar Ligi ve sponsorlardan gelecek paradan yoksun kalacak olması nedeniyle bu transfere sıcak bakıyor. Real Madrid Başkanı Calderon önümüzdeki hafta Milano'ya giderek bu transferi noktalamaya çalışacak. Bilindiği gibi Calderon'un ilk seçim vaadi Milan'ın yıldızı Kaka'ydı. Wright Phillips Newcastle yolunda. Chelsea geçen sezon rekor bir ücretle transfer ettiği Shaun Wright Phillips'i gözden çıkardı. Genelde yedek kalan futbolcu için ilk teklif Newcastle United'dan geldi. Siyah beyaz ekip İngiliz futbolcu için 7 milyon euro teklif etti ama Mourinho 10 milyon pound'dan aşağı bu satışı onay vermeyeceklerini açıkladı. İngiliz basını Chelsea'nin şişkin durumdaki kadrosunu normale indirmek için Wright Phillips'in Newcastle'a gidişine onay vereceğini iddia ediyor. Fiorentina hiç kimseyi satmıyor. İtalya'da Serie B'ye düşürülen ekiplerden Fiorentina hiçbir futbolcuyu satmayacağını açıkladı. Başkan Della Valle tarafından yapılan açıklamada Toni için İngiliz ekiplerinin ve Inter'in ısrarcı olduğu belirtilirken Fulham'ın ısrarla istediği Ujfalusi ve Jorgensen'i de göndermeyeceklerini ifade etti.
Avrupa'dan Güney Amerika'ya uzanıyoruz. Dünya Kupası'nın ardından gözler Libertadores Kupası'na çevrildi. Tüm heyecanını TV8 ekranlarından yaşayacağınız Güney Amerika'nın Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final ikinci maçları bu hafta oynanacak. Dünya Kupası'nın sona ermesinin ardından gözler Güney Amerika'nın Şampiyonlar Ligi Libertadores heyecanına çevrildi. 12 Mayıs'taki çeyrek final ilk maçlarının ardından ara verilen Libertadores Kupası'nda çeyrek final ikinci maçlarının ilki Paraguay'dan Libertad'la Arjantin ekibi River Plate arasında oynanacak. Monumental Stadında oynanan çeyrek finalin ilk maçında 2-2'lik beraberlik çıkmıştı. Turnuvanın favorisi River Plate ilk maçta kaybettiği avantajı lehine çevirmeye çalışacak. Bu müthiş mücadele Salı gecesi TV8 ekranlarında olacak. Çarşamba gecesi de Libertadores Kupası'nda iki karşılaşma TV8 ekranlarında olacak. İlki Brezilya'nın Internacional ekibiyle Ekvador'un Quito takımları arasında. İlk maçı Quito 2-1 kazanmıştı. Bu karşılaşmada Ekvador ekibinin en önemli kozu Delgado olacak. Çarşamba gecesinin ikinci maçı son şampiyon Sao Paulo ile Estudiantes arasında. İlk maçta Arjantin ekibi 1-0 galip gelmiş ancak maç daha çok çıkan 3 kırmızı kartla gündeme gelmişti. Çeyrek finalin son maçı Meksika'nın Guadalajara ekibiyle Arjantin'den Velez arasında Perşembe gecesi oynanacak. 0-0 sona eren Arjantin'deki maçın ardından Meksika ekibi sahasında oynamanın avantajını kullanmaya çalışacak. Tüm bu maçlar TV8 ekranlarından canlı olarak yayınlanacak. Turnuvada yarı finaller 26 Temmuz 2 Ağustos, final ise 9 Ağustos 16 Ağustos tarihlerinde oynanacak ve Güney Amerika'nın en büyüğü ortaya çıkacak. Tenis dünyasından bir haberle devam ediyoruz. ATP sıralamasının düşüşteki isimlerinden Avustralyalı Mark Philippoussis, Newport'taki Hall of Fame turnuvasında finale yükselerek 33 ay sonra şampiyonluk fırsatı yakaladı. Mark Philippoussis 33 ay sonra ilk defa bir turnuvada finale ulaştı. Rhode Island Newport'ta düzenlenen Campbell's Hall of Fame turnuvasında Jürgen Melzer'i 6-7, 6-2 ve 6-0'lık setler sonunda mağlup eden Avustralyalı raket kariyerinin 50. çim kort galibiyetini de almış oldu. Dünya sıralamasında 214. sıraya kadar gerileyen tecrübeli tenisçi Şanghay Açık 2003'ten sonra yeni bir şampiyonluğun peşinde. ATP turnuvalarında 11.liği bulunan Philippoussis finalde 1 numaralı seri başı Andy Murray'i eleyerek finale çıkan 8 numaralı seri başı Justin Gimelstob'la karşılaşacak. Amerikalı raket kariyerinde ilk defa bir final maçında mücadele edecek. İki tenisçi arasında yapılan maçlarda Philippousis'in 2-1'lik üstünlüğü bulunuyor. Bugün koşulan İstanbul at yarışlarında şu sonuçlar alındı. Hadi. Bu haberle bültenimizin sonuna geldik. Hemen bir hatırlatma yapalım. Göktuğ Sevinçli yönetimindeki Lige Doğru bu akşam saat 22.30'da ekranlarınızda olacak. Güzel bir pazar akşamı geçirmenizi diliyoruz. Hoşçakalın.